Kızlar.
Efendim.
Süslendik püslendik. Nereye gidiyoruz?
Alışverişe.
Oo, alışverişe gidiyoruz. Bugün günlük vlog.
Evet. Aynen günlük vlog çekiyoruz.
Evet arkadaşlarımız günlük vlog çok istediler.
<laughs>
Biz de o zaman çekelim.
Değil mi? Çekelim. Sizi mi kıracağız?
Yani siz isteyin yeter ki arkadaşlar.
Evet, sizin istediğiniz videoları çekiyoruz. O zaman size ne yapıyorsunuz? Abone oluyorsunuz, like atıyorsunuz, bildirimleri açıyorsunuz.
Yorumlarınızı da bekliyoruz. O zaman
Evet, bizi bizi Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Buraya bırakıyorum.
TikTok Zeynep'in Saray.
<laughs> Evet.
<laughs> O zaman hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Hadi.
Sör Bey, bizi nerelere götürüyorsunuz?
Evet. Bir yerlere götüreceğiz.
Ha?
Gideceğiz bir yerlere gezeceğiz.
Öyle mi İnanur? <laughs>
Bugün bir konuşmuyor, ben anlamadım.
Neyse açılır birazdan. Bazen bir tutuklanıyor.
Evet, bir tutuklanıyor.
Bir tutuklaşıyor, dili tutuluyor. <laughs> İyi hadi gidelim bakalım.
Hadi gidelim.
Hadi bakalım.
Nereye geldik?
Cities İstanbul A V M.
Evet. A V M'ye geldik. Gidelim bakalım neler varmış.
Hadi gezelim.
Çikolatalar, şekerler, neler var merak ediyorum.
E, bayram şekeri burada zaten.
Tabii efendim.
Ha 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 ha.
<laughs> No.
Arkadaşlar bayram şekeri kim?
Ben.
Çok.
Hiranur mu? Zeynep mi? Enes mi?
Ben tabii.
Yorumlarınızı bekliyoruz.
Ee,
Yani bakalım kim ne diyecek.
Yanur.
Herkesin bir gönlünde yatan vardır.
Hadi gidelim.
evet.
İyi hadi o zaman gidelim.
Hadi gidelim.
Oo, çeşit çeşit Zeynep.
Evet ama ben kolalı seviyorum.
Biraz sesli konuş. Burada ses çok var.
Kolalı seviyorum.
Hmm, mikrofonu almayı unuttuk değil mi?
Bak bu neyliymiş?
Kolalı seviyormuş. Neyleymiş?
Limonu.
Limonlu.
Aa.
Renginden belli zaten.
Limonu severim ha.
Limonlu var, çilekli var, ne ararsan var. Çeşit çeşit.
Karamelli.
Karamelli. Ama ben daha çok çikolata seviyorum.
En sevdiğim. <laughs>
Çikolata, çikita, çiki çiki çikita.
Ne alsak ki? Bak burada da çikolatalar var.
<laughs> Ne işi? Aa evet. Şöyle iyicene bir gezelim. Ondan sonra karar veririz ne alacağımıza. Ne oldu?
Mis mis.
<laughs> Ah, en güzeli.
Bundan istiyorum.
Fıçı fındıklı.
Of, her bayramda bundan oluyor zaten.
Çok güzel oluyor.
Değil mi?
Aynen. Bak şu da fındıklı. O ne Enes? Bu da fındık. Kaç para?
Godiva. yüz elli lira.
Kaç tane var onun içinde yüz elli lira?
Bilmem. Az mı?
Bence de az var. Al bir salla eline bakayım. yüz elli lira ediyor mu?
Etmiyor.
Ver bakayım, ben de ben de ben de.
Etmiyor bence de. <laughs> Ama üç beş tane bir şey var. Ona gerek yok.
Ben bunu tek başıma da yerim.
Anne, bunda daha fazla var, daha ucuz.
Yersin ne var? Bakayım.
Bak gözüküyor şurada.
Kaç tane var acaba ya? yüz yirmi üç gram diyor.
Gözüküyor, ağzına kadar dolu anne bu.
Tamam, bir bakalım şöyle bir inceleyelim.
Abi bu ne?
Ondan sonra karar veririz değil mi?
Hmm.
Ya şu hecelerden alalım mı bir tane?
Ay bu da güzel, bak bu güzelmiş.
Ne?
Kakao hem de. Bu daha iyi.
Neyli?
Bütün fındık kakaolu, kremalı da bunu alalım.
Kakao krema. Ya ama ben öbüründen istiyorum.
E sen bundan da al.
Bir dur bir dur dönüşte alırız ya. Ya da neyse al koy, kararımızı değiştirirsek değiştiririz.
Ne oluyor oğlum?
Yani iki tane yeterli.
Bence de.
<laughs> Yürü bakalım. Evet kızlar, bizi takip eden dört yaşındaki Asel'e bir selam gönderin bakayım.
Seni çok seviyoruz o sen.
İyi ki varsın tatlım. Yine şu tarafta da var.
Efendim.
Bir de oraya bakalım, orada nasılmış. Bak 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 bak. Hiranur arabaya binmiş. Enes'ciğim şu telefonu bırakır mısın canım?
Tamam.
Bırak.
Hadi yürü.
Gelin hadi. Şuraya bakalım biraz da neler var. Hiranur. Çok güzel görünüyorlar. Neyli o? Vişneli mi? Vişneli olabilir o. Yürü bakayım.
En sevdiğim.
Neyli? Hiranur çek bakayım kafanı.
Sütlü.
Sütlü kakaolu.
Hayır, kakao değil, kahveli herhalde. Öyle bir şeydi. Onun ne? Karamelli mi? Kahveli mi?
Öyle bir şey işte. Ne oldu?
Süt yazıyor.
Sütlü de sütlü bir şeydi yani.
Aa bak burada açığı da varmış.
Aldık boşver.
Neyse. Bakarız sonra. Belki de öyle alırız. <laughs> Hangisi daha uyguna geliyor acaba? Paketli mi paketsiz mi Enes?
Bu kaç lira?
Kaç para o?
Bakmadım.
Bakmadan attılar.
yüz elli lira mı?
Çok da umurumda değil. Bize.
Sen, sen ödemiyorsun o yüzden.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Kaç?
yüz elli lira değil miydi bu?
Öyle bir şeydi. Burada kilosu kaç paraymış?
Bu daha ucuza denk geliyor.
Vallahi mı? üç yüz lira diyor kilosuna.
E, yarım kilosu. E, bu üç yüz, yarım kilosu yüz elli lira.
Yarım kilosu.
Bu üç yüz elli gram. Diğeri beş yüz gram.
Mantıklı. O zaman arkadaşlar e, açık alıyoruz.
Evet.
Hadi Zeynepciğim yarım kilo en azından alalım yani üç yüz gram yerine, değil mi?
Yarım kilo.
Ha.
Tam hesapla.
Mantıklı olsun. Kilosu üç yüz lira yapıyor. Hadi ikiniz birlikte koyun. Hı. Acaba yarım kilo oldu mu?
Ne bileyim.
Şimdi kıza ver tartsın. Ona göre şey yapalım. Şimdi yarım kilo ayarlayabilir miyiz şunu? Böyle daha iyi oldu yarım kilo. Kaç para yazıyor?
Kaç para mı yazıyor?
Ha.
yüz altmış lira.
yüz altmış.
Evet. Evet.
Daha iyi. Hem yarım kilo.
Evet. <laughs> Niye şaşırdım bir?
Olmuş. Ha, Enes götürmüş.
Hayır burada.
Şaşırdım bir an, ucuz geldi o yüzden.
He, ben de böyle bir kala kaldım.
<laughs> Ay. Ha, ucuz geldi o yüzden bayağı, çünkü aldık yani.
Evet, hadi gidelim.
O zaman yürüyün bakalım. Bir de başka bir şeyler daha bakalım.
Abim nereye gitti?
Burada burada geliyor. Paketi koydu.
Ha.
Hadi gel. Ne? Ne?
Geçen vermiştin ya sana, bir yerde vermişler yemiştik.
Onu şey A T V'de vermişlerdi.
Evet, bundan alak mı? Çok güzel.
Kapıda adam dağıtıyordu, aldık yani. Kaç para o?
yüz yirmi beş.
yüz yirmi beş.
Alak alak alak.
Kaç tane var içinde?
<laughs>
Şey, e, on altı.
Enes de baklavaları gösteriyordu.
on altı.
on altı tane var.
Yani
Bence yeterli, yiyorum.
Evet.
on altı tane.
Yeter.
Ay baklavalı da güzel duruyor değil mi? Ama hepsini de alamayız canım. Ye ye kilo.
Bu çikolata var ya, mükemmel bir şey.
Ay anne.
Evet o güzel.
Baklavalı da var bu.
Baklavalı, baklavalı kaç para?
Güzel değil.
doksan.
Güzel değil.
doksan. Kaç tane var içinde?
Az tane.
Kaç?
Azdır yani.
Hepsi dolu değil, yarısı dolu.
Anam. <laughs> Ha, üç beş tane bir şey.
Bakayım kaç gram?
on tane falan ancadır, on on beş tane.
yüz yirmi altı gram.
Neyse bilmiyorum, ondan sonra karar veririz. Hadi yürüyün.
on beş tane falan var.
on beş tane falan.
Evet.
Ha. Açığını bulursak açık alalım. <laughs> Şurayı, şurayı gezek biraz daha, belki açık vardır.
<laughs> Annem öğrenci.
Öbür tarafına bakalım, yürüyün.
Hadi gel.
<laughs> Yine bizim salıncağın aynısı.
Efendim.
Zaten buradan almıştık herhalde.
Evet. E, buradan aldık. Çok oturmuyoruz artık ama yaz gelse oturacağız.
Yani oturamıyoruz çünkü soğuktu.
Soğuk. Gerçi bugün çok sıcak da.
Bugün sıcak aynen. Uyuyacak mısın Hiranur? Piş, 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 piş.
Bir de bunun uzunu vardı.
Uzunu var aynen. Bir de bunu büyük almışız ya.
Sallanamıyoruz.
Terası kapattı.
Değil mi?
Çok büyük de, dar olunca teras.
Dar ama uzun.
Yoksa iyi aslında da dar. Şimdi ne yapalım?
Bence bakım eşyalarının olduğu yere gidelim.
Bakın mı?
Belki bir şey bulurum.
Nerede vardı burada?
Şu taraftan.
İyi hadi gidelim bakalım.
Hadi abla gel birlikte bir şeyler alalım.
Hadi gidelim.
Bak bak bak. Kız olunca böyle kokoş oluyor.
Değil mi? Bak öyle.
Evet Zeynep'ciğim geldik.
Evet, şimdi burası saç bölümü.
Saç bölümü.
Evet ama ama ne olsa
Ama istediğim bir şey var mı? Aa, bunların rengi güzelmiş. Neymiş bunlar?
rengi güzelmiş.
Altın sarısı.
<laughs> Panten. Ben de şundan var.
Ha, evet. Neydi o?
Saç ya, güzel bir şey.
Saç ya, evet.
Saç başka ne olabilir?
Yani bilmiyorum.
Aa, keratin.
Keratin.
Burada duruyor ya.
Allah'ım benim saçım o kadar ihtiyacım var ki.
Ne işe yarıyor keratin?
İşte saça hem bakım yapıyor hem bu keratin uygulaması falan var. Kuaförde bazen yaptırıyorsun, dümdüz oluyor saç. Ve birkaç ay boyunca hiç bozulmuyor.
Hmm.
Ben de alacağım.
Oha. <laughs> Ne işe yarıyormuş?
Aynı eve bir tane yeterli canım.
Ben de bana da sürsün.
Sana sürsün.
Bak bak böyle duruyor bak.
Sürdü sürmedin mi dedik değil mi kız?
Evet.
Neyse gel bakalım hadi. Şöyle burada şampuanlar falan var. Burada pek bir şey yok. O zaman başka tarafa gidelim.
Ha.
Ne bakıyorsun?
Şimdi az önceki mi yoksa bu mu karar veremedim.
Bu ne?
Bu da güçlendirici serummuş.
Güçlendirici daha iyi değil mi?
Ama burada keratin yapıyor.
Burada sence hangisi?
Ama sanki çok biliyor da.
Bence.
<laughs>
Arkadaşlar bilen varsa yoruma yazsınlar. Keratin mi? Ee, neydi?
Serum.
Serum mu?
Şimdi hemen bir TikTok abiye sorup geliyorum.
Ne bir sor da gel hadi.
Hadi.
Hep akşam çayın yanına ne alsak ya?
Efendim.
O ne ya?
Aha.
Onu ne yapacağız? O güzel değil ya.
Ben sevmiyorum onu ya. Bir de çok pahalı.
Ya bunda böyle kıtır kıtır bir şey geliyor. Bir kere almıştık. Ben beğenmedim.
Ben de sevmiyorum onu.
Ya fıstık fıstık.
Fıstık değil o. Fıstıklısı öbürü şu. Şimdi hayır.
Ondan al.
Neyse yürü bakalım.
Hadi gel şu tarafa gidelim.
Çayın yanına bir şey bulalım. Dün akşam çayımızın yanında pek bir şey yoktu.
Tamam.
Zaten çay yanı yapmasak zayıflayacağız.
Değil mi?
<laughs> Çayın yanı bizi bozuyor arkadaşlar. Kimler öyleyse yorumlara yazsınlar. Çayın yanında abur cubur tüketenler.
Geldik abur cubur bölümüne.
Ya abur cubur değil de işte pastane tarafında güzel şeyler var. <laughs>
<laughs>
Ne gördün gene?
Kinder sürpriz.
Kinder sürpriz. Kinder, kinder konuşamıyorum.
Kinder kinder.
Güvenlikle alakalı hiçbir sıkıntımız yok.
Dört tane.
Ah, dört tane. Hayır ne yapıyorsun Hiranur? Dört tane bir de.
Bunun tanesi kaç para ki?
Kaç para o? Ah, dolduruyor. Ah.
Yalan onları bir de geri koyması var ya.
Ki bana kışkırtmaya döndü bu.
Evet fark ettim. Ama daha koyma yeter yeter.
Arkadaşlar bu ne yapıyor? Coştu. Bak bak bak. <laughs> Bak. Kız, kız yavaş.
Ay yoruldum ha.
Zeynep şimdi bir de buna geri koyması var.
Hadi koy.
Kışkırtmaya dönüştü bu günlük vlog.
Korkuyorum sanki.
Kaç tane buna tanesi kaç para kız? Bir de pahalı.
Yanur yeter yeter.
Hiranur ne yapıyorsun? Abur cubur dükkanı olduk sanki. <laughs>
O yumurtanın tanesi yirmi yedi lira.
yirmi yedi lira. Hemen geri koyuyoruz. Ve başka bir şeyler bakıyoruz.
Evet.
Ne Zeynep?
Şu neydi şu?
Soğuk baklava mı?
Hayır onun yanındaki.
Bakayım triliçe mi?
Galiba.
Ay zaafım. Bunlar benim zaafım.
Abi neredesin?
Benim de.
Buranın hepsini.
Belli zaten. Hepimizin zaafı tatlı.
Çirçeden mi alsak?
Soğuk baklava var.
Herkes herkes ayrı bir şey istiyor.
Çirçe. Çirçe daha güzel.
İkisinden de alalım.
Ah. Yürüyün bakalım. Şu taraflarda da çok güzel şeyler var. Of Zeynep. Ne oldu Zeynep?
Ay hepsi de hepsi de çok güzel.
Evet.
Of of tavuk göğsü.
Tavuk göğüs. Kazandibi de güzel oluyor.
Allah. Şu yuvarlak şeylere zaafım var yemin ederim.
Sütlaç. Evet. Zeynep yuvarlak şeyleri gördüm dayanamıyor. <laughs>
<laughs> Bu, bu ne anne?
Aa turta turta.
Ay evet.
Elmalı turta o.
Ya Allah.
Pastalar da çok güzel.
Bugün canım hiç pasta çekmiyordu. Şu geri kalan hepsi çekiyor.
Ay. Arkadaşlar biz karar veremiyoruz. Ne alsak ya?
Hepsinden biraz.
Hepsinden biraz. Sonra sonra komalık olalım tatlı krizinden.
Hepsinden iki tane.
Bir şey olmaz ya. <laughs>
<laughs> Yürü bakalım, pastalar da orada.
Veririz canım.
Enes de pastaları inceliyor. Pastalar nasıl? Bakayım Zeynep çekil bir. Enoş.
Hangisini alalım?
Alacak mıyız?
Yani bilmiyorum, bir şey alacağız ama ne alacağız karar veremedim.
Anne pasta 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 pasta.
Pasta mı alalım?
Pasta.
Hayır, çimçe istiyorum.
Ya pasta.
Biri pasta ister, biri trileçe ister, biri e, soğuk baklava ister.
Baklava.
<laughs> Çok çocuk çok sorun.
Hayır be, bari şunu seç. Bu daha güzel pasta.
Olur, şundan alalım.
Ha.
Çileğini ben yerim.
Çilek, bir tek çilek için mi istiyorsun onu?
Bana çilek.
Meyveli de var şurada.
Onu dedim de ablam bundan alıyor.
Gerçi o da güzel. Kenarları çikolatalı.
Bundan bundan.
Ay bilemedim, bir karar verelim bari. Değil mi Enes? Hangisini alalım sence?
Ne?
Pastanı hangisini alalım?
Niye pasta alıyorsunuz ya?
Ya
Ben de istemiyorum.
alacağız.
Tabii tatlı var. Soğuk baklava, trileçe.
Ya anne.
<laughs> Böyle baka kaldım.
Alalım, bana ne, alacağız. Alacağız yani.
O zaman pastayı babam alsın.
Ha, babam burada mı? Neyle alacak?
Babamın olmasa da kartı burada.
Kartında limit var mı? O var işte. Geçen yoktu. <laughs> Kasiyerim benim, çalış. <laughs> Aferin aferin. Ha, böyle devam. Ne oldu? Zeynep.
Efendim.
Tatlıları, çikolatalar gelmiş masaya.
E, herhalde yiyeceğiz ayol.
Yiyecek misin ayol?
E, ben özellikle şunu yemek istiyorum.
Ha tabii ki çok yemeyin. Bayrama da kalsın.
Birazcık zor sanki. Özellikle bunun kalması bir tık fazla zor ama.
Neyse Ece, öbürleri kalsın.
Hayır.
Evet, Ece diyecektim. <laughs> Neyse çayımızın yanına sütlü baklava aldık. Bakalım tadın nasıl?
Ben de bunu nasıl koyacağım ayol?
Alamıyor musun ayol?
Vallahi
İttir ittir ittir. Biliyordum zaten koyamayacağını da. <laughs> Ha.
birazcık yardım ama. Ya biz yiyeceğiz zaten.
Neyse olsun. Biz yiyeceğiz aynen.
Allah Allah, ben yerim.
Olduğu kadar. Enes, Hiranur. Herhalde bunlar yemeyecekler. Biz yiyelim ikimiz.
He, hepsini yerim ben. Seninle uğraşamayacağım.
Ver ver.
<laughs> Ay, hiç itiraz etmedi.
Vallahi ben de itiraz edecek diye beklemiştim.
Ay, seninle uğraşacağım ama şöyle bir.
Şöyle bir.
Abi şimdi on tane koyacak.
Şöyle iki.
Oo. Oo, diyetteki çocuğa bak.
Şöyle Allah gelme.
Allah. Enes ne yaptın ya?
Allah dökecek.
Allah.
Ya bütün tatlının içine dışına çıkarttın ya.
Yapacak bir şey yok.
Hava atacağım derken <laughs> atamadın.
Hiç hava atamadı.
Olsun.
Beğenmedim.
Olsun.
Neyse olduğu kadardı ki.
Evet.
İnanur herhalde yemek istemiyor İnanur.
Biz yeriz on yerine.
İnanur. <laughs> Bana da bir koysaydı hayrına yiyebilirdik.
Yani beğenmiyorsun koyuşumuzu.
Yanını koysun.
Neyse tamam, ben kendime koyarım.
Ay ne oluyor? Aa! Bir dur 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 dur.
Dur ta ablana.
Ya tatlını çık.
Çay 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 var.
Aa, üstümden çık ayol. Açayım da ye.
Kızım açsın da dur.
Allah Allah sabır.
Görmemişin çikolatası olmuş. Olmuş işte. <laughs>
<laughs> Olmuş işte.
Neyse sen aç da bakalım Zeynep.
Zeynep mutlu musun?
Evet, hem de o kadar mutluyum ki anlatamam.
Aç bakayım.
Açı Allah.
Paketi de güzel.
Lan.
Tam altın sarısı, tam benlik arkadaşlar.
<laughs>
Altın sarısını beğenmeyen var mı acaba? Varsa yorumlara yazsın. Sevenler de yazsın, sevmeyenler de yazsın. Oo çok güzel. Hop gitti. Hop on iki de gitti.
Bakayım.
Bakalım Enes'inki de gidiyor mu?
Gidiyorum.
<laughs>
Bugünden sonra diyete başlıyorum tekrar.
Tabii hemen baş. <laughs>
Yılbaşından beri aynı şeyi söylüyor.
Bir şey yok. Bir şey yok. Bir şey yok.
Ben de her gün başlıyorum ama bir türlü başlayamadım.
Hı hı.
Ay yemek güzel bir şey ya. Niye kilo alıyoruz?
Hmm.
Hmm.
Çok iyi.
Beğendin mi? İyi tamam, hadi afiyet olsun. Bir videonun daha sonuna geldik.
Abone olmayı, like atmayı, yorum atıp bildirimleri açmayı unutmayın.
Sizleri çok seviyoruz.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Bye bye.
Bay bay.